Kanatlarında bir şey yok ama sanki sürekli ishali var gibi dışkılıyor. Bunu veteriner arkadaşlarımıza göstermekte yarar var. Bakayım uçabilecek mi? Uçamamasına üzüldüm ama yazık oldu. İnşallah sağlığına kavuşur bir an önce. Ardıç kuşu misafirimiz oldu. Sabahın ilk misafiri. Muhtemelen rahatsızlığından dolayı hastanede tedavi olabileceğini düşünerek polikliniğimizin önünde bulduk. Uçamıyor vaziyetteydi. Karnını doyurduk, suyunu verdik. İnşallah ilk fırsatta sağlığına kavuşup uçacak. Değilse doğa yetkili arkadaşlarımıza takdim edeceğiz. Zaten.